İnsanların yarısının aşık olduğu, hoşlandığı, beğendiği, geri kalanlarının ise nefret ettiği, görmek istemediği Triss Merigold hakkında bilmeniz gereken 10 detaydan bahsedeceğim. Gelin ilk detayıyla başlayayım. Yamurlak karakterini hatırlamayanlar varsa diye hatırlatayım. Menge'yi belgeleri yakmadan öldürürseniz Dandelion'ı bulmak için buluşmaya gittiğiniz bir Radovid casusu. İhtiyacınız olan bilgileri aldıktan sonra Triss'ten hafızasını silmesini veya onu öldürmesini isteyebiliyorsunuz. Eğer onu öldürmeyi seçerseniz Triss gittikten sonra cesedi incelediğinizde Geralt,
Looks alive.
yani Triss ne seçerseniz seçin Yamurlak'ın hafızasını siliyor. Bu detay bu kadardı. Bir sonrakine geçiyorum ve şimdiden söyleyeyim, bu detay çoğunuzu sinirlendirecek. Bu videoyu izleyenler olarak bilmiyorum kaçınız Triss'in acı çekmesini sonuna kadar dinlemiştir. Ama ben bunları dinlemenizi kesinlikle öneriyorum. Bu dediğimi açıklamam gerek. Bu videoyu izleyen sevgili Trissçi kardeşlerim, bunları söylememin sebebi kesinlikle sadist olmam veya Triss'i sevmemem değil. Çünkü bu acı seslere katlanıp bir de Dijkstra'nın hazinesini sormadan Menge ile anlaşırsanız Triss'le ilgili oyun boyunca görebileceğiniz en epik ve yine Triss'le alakalı olarak en duygu dolu sahneyi görürsünüz.
He say where Dandelion is?
Yes, but Triss.
Yani Triss şurada gösterdiği duygu yoğunluğunu ya bu malum sahnede bile göstermiyor. O kadar epik. Bu sahnenin ardından gelen konuşmalarda Triss'in kara büyü ve nekromansi hakkındaki düşüncelerini öğreniyoruz. Çok daha önemlisi, bu görevden önce Yennefer'ın Skellige'deki nekromansi kullandığı görevi tamamladıysanız Geralt konuşmada Yennefer'dan da bahsediyor. Ve Triss asla Yennefer gibi olamayacağını kabul ediyor.
Could you revive him?
Maybe. If I actually practiced black magic. Haven't sunken that low just yet.
Yennefer did it. It was the only way we...
I'm not Yennefer, Geralt. I never will be. I'm sorry.
Bunu Heart of Stone DLC'sini oynayanların neredeyse hepsi zaten biliyordur. Ben de Witcher kanalı olarak bundan bahsetmezsem olmaz. DLC'nin başında Gaunter yüzümüze bir işaret bırakıyor. DLC'ye ana oyunu bitirmeden önce başladıysanız işareti çıkarması için Triss, Yennefer, Ciri ve Regis'le konuşabiliyorsunuz. Ben video ile alakalı olarak burada sadece Triss'inkini göstereceğim.
Listen, think you could help me with his mark? It's driving me crazy.
<gasps> Oh, Geralt, what have you gotten yourself into now?
Long story. Can you get rid of this thing?
Afraid not. And I doubt anyone else will be able to either. I'm so sorry.
<sighs> Folk give me strange looks anyway. Guess I ought to be used to it.
Bundan gerisi Triss'in yan görev serisiyle alakalı olan olaylar. Kronolojik olarak en mantıklı olacak şekilde sıraladığıma inanıyorum. Mesela ilk detay. Triss sizi yan görevi için yanına çağırıp balık pazarında mavi tunikli bir adamı aramaya gönderiyor. Adamı bulduktan sonra beraber ilerleyince ara sahne giriyor. O ara sahnede de arkamızdan Triss geliyor. Şimdi buradan olayları geri alıp balık pazarına dönelim. Pazarda adamı aramak yerine biraz daha şu taraflara bakarsanız Triss'i görebilirsiniz.
Talk to Ingrid Vegelbud's servant?
Not just yet.
Sonraki detaya geçiyorum. Şehvet günahları görevi sırasında Vegelbud malikanesine uğruyoruz. Malikaneye gitme kısmı geldiğinde aynı anda bir ölüm kalım meselesi de etkinse Triss'in evinde çok nadir bir sahneyle karşılaşıyorsunuz.
I got a message. The Vegelbuds have postponed the ball. A family emergency, apparently.
Yeah, heard something about that.
Were you able to get everything we need?
We still need it?
Ingrid wrote that she's counting on me. The ball's not canceled, it's just postponed.
Everything's ready. We can go.
We still have to wait for Ingrid Vegelbud's message.
Bundan sonraki detay ara sahnede bahsi geçen balo ile alakalı. Maskeli balo sırasında etrafı gezerseniz opsiyonel olarak 3 önemli karakter ile karşılaşabiliyoruz. İlki yemek masalarının başında Dijkstra,
A second chance? <laughs> Good one. Cemeteries are full of men who thought old Joel would give them a second chance.
Siggy, I'll be.
Geralt! Damn it all. How do you recognize me?
The mask. Dead giveaway.
<laughs> Perfect, right? Could take it off and no one would know the difference. <laughs>
Hey, Reuven.
Look at that. My favorite accomplice. What's this? Taking a day off from saving the world? Well, we've jested and laughed, but I've a sense you're in a hurry.
Really?
You know, Geralt, somehow I dislike running into you at parties. My bones start to ache, as if bad weather were approaching.
İkincisi Gwent masalarının yakınında gezerseniz General Boris,
Gregor, have you seen Durgoff just moments ago? Oh, apologies. I mistook you for my friend, sir. He wears a similar mask.
General Voorhis.
Geralt of Rivia! So, I was not entirely mistaken.
Pleasure, as always. This is...
A beautiful and mysterious lady. Let us leave the formalities to the event's end, when all will remove their masks. More fun that way, wouldn't you agree?
I would, sir.
And now I must beg your pardon. I really must find Durgoth, and quickly. A lovely evening to you both.
Üçüncüsü Albert'ı bulduğunuz yerin aşağısındaki bahçede Lady La Valette.
Is that you, Geralt of Rivia? And Triss, I did not see you on the guest list.
Baroness, we're here as friends of the family.
As am I. Yet my name was there, at the very top of the list.
Not at all surprising, my lady.
These courtesies grow tiresome quickly. Why are you here?
I think you should ask Lady Vegelbud.
I shall, believe you me.
Bir sonraki detay, ya şimdi ya hiç görevinin başında Triss iki seçenek arasında kalıyor. Berthold ve Anis'i bırakmak mı yoksa onlara yardım edip diğerlerini riske atmak mı? Burada Berthold ve Anis'i seçerseniz ikisinin arasından kurtardığınız kişiye veya kurtaramama durumunuza göre farklı sahneler geliyor. Bu konu oldukça sinir bozucu. Şimdi hangi duruma göre kaç sahne olduğuna bakalım. A. İkisini de kurtardığımız ki genellikle yapan herkesin karşılaştığı sahne budur diye düşünüyorum. B. İkisi de ölür. C. Berthold ölür, Anis yaşar. D. Anis ölür, Berthold yaşar. Şimdi bu son sahne için bir süre mızmızlanacağım. Dinlemek istemeyenler için direkt sahnelerin olduğu dakikayı ekrana yazarım veya video dakikalarını da belirtirim. Mızmızlanma başlıyor. Bu son görüntüyü almak için bolca sinirlendim. Triss'in hemen peşimden gelip adamlar vurana kadar ikisine de iki vurmasına sinirlendim. Adamların beceriksiz eğimlerinden dolayı karakterlere vuramamasına çıldırdım. Şuraya bir bakın. Kadın ikimizin arasında vururken garanti ona da vurması gerekiyor ama yok, değmiyor. Enis ve Bertold'u düşmanlarla aramıza almak için arkalarına geçmem gerekiyor. Sanki kadın ölmesin diye özellikle onu en köşeye koymuşlar. Zaten bazen arkalarına bile geçemiyorum, izin vermiyorlar. Sonuç olarak evet, yaparken bolca sinirlendim ama tüm görüntüleri almak beklediğimden çok kısa sürdü. Yarım saat bile olmadı yani. Mızmızlanma bitti. Sırayla gidersem hepsinin yaşadığını almak çok kolay. Zaten sizin bir şey yapmanıza bile gerek yok. Triss elini 4 kere sallıyor, ikisi de ölüyor. Siz adamların dikkatini kendinize çekin yeter.
You all right? Can you walk?
Yeah, yes.
I'll not leave here. I'm no fool.
Bertolt?
Have you seen what's happening out there? They'll catch us before we can reach the port. Catch us and kill us.
I can't guarantee you'll be safe if you come with us, but if you stay here, you will definitely die.
He's right.
We'll hide somewhere. Wait it out.
Darling, I beg you.
Shut up! I told you last winter we should leave, but no, that didn't suit you. Well, here's your comeuppance.
We're going now.
Going.
Thanks.
İkisinin de öldüğünü görmek biraz zor olabilir diye düşünüyorum. Ama şansa erken geldi ve daha sonradan birkaç kez daha gördüm. Olasılığı yüksek yani.
We tried. Let's go to the Kingfisher. This time we can't blow it. We need to join the others.
Berthold'un ölüp Anise'in yaşadığı sahneyi görmek tersine göre daha kolay. Çünkü hem Berthold size daha yakın, o yüzden arkasına geçmesi kolay. Hem de adamlar Berthold'u daha isabetli vuruyor. Hitbox'ı daha büyük olabilir.
No. No, Bertold.
I'm so sorry, but we have to go.
Without him, I've no reason to.
Geralt, help me.
You have to come with us.
Yes, I must.
Thanks.
Tersi yani Anise'in ölüp Berthold'un yaşadığı sahneyi almak başta dediklerimden dolayı zor. Tekrar mızmızlanmaya girmek istemiyorum. O yüzden gösterip sonrakine geçiyorum.
Anise! Anise!
I'm so sorry, but we have to go.
No. No, I can't leave her.
Geralt, help me.
You have to come with us.
Yes, I must.
Thanks.
Ya şimdi ya hiç görevinin başında her şey Triss için çok kötü olmuştur. İki kişi eksiktir. Şehirde devriyeler başlamıştır. Yardıma çok ihtiyacı vardır yani. Siz bu noktada ben yardım etmeyeceğim derseniz gerçekten çok kırılıyor.
Triss, I can't do this. Can't help. Ciri's in danger. I'm sorry.
So am I. Sorry. Shouldn't have said that. I understand. I'm hurt, but I understand. I hope you find her quickly. I hope we'll all meet again someday.
We will.
And if you change your mind, you'll find me at the Kingfisher. At least for a little while longer.
Şimdi burada olay şu. Bu olaylardan sonra Yalı Çapkını'na gidip sanki hiçbir şey yaşanmamış gibi ben fikrimi değiştirdim deyip yardım edebiliyorsunuz. Evet, siz görevin sonuna kadar aynı şekilde yardım edebiliyorsunuz ama görevin sonunda Triss'e seni seviyorum deseniz bile Triss kalmıyor. Sizin ihtiyacı varken onu bırakmanızı unutmuyor. Bu arada diğer detaya geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. İyi ki denememize rağmen bırakıp gidiyor. Bu sayede Dijkstra anlatmaya başladığı hikayeyi Triss yüzünden bölmek zorunda kalmıyor.
Well, mate, At least you tried. A sorceress turned me down once. Want to hear the story?
Go for it. What's the harm?
As you know, my heart fluttered for Philippa Eilhart back when we both served Redania. One day, I doused myself in fragrances like a whore in a heatwave, put on a pinstripe doublet, they make you look slimmer, you know, and I went to her, told her, Philippa, we've so much in common, and so on. Know what she said?
Pinstripes hadn't slimmed you down enough?
No. She said, Geralt, turn around.
Not in the mood for jokes.
No, I'm serious. Turn around.
Triss? I thought...
So did I. But I changed my mind.
Thank you. I'm grateful.
Dijkstra, no offense, but...
Leaving, already gone.
Let's go somewhere. I know a spot where we can watch the ships.
Lead the way. Pinstripes hadn't slimmed you down enough?
No. She said she preferred women. So I drank myself stupid and went out whoring.
There a moral in that story from me?
No. An instruction. Just do what I did. Later, once we've spoken.
That's a bit direct, but yeah, think we can have some fun.
All right. Come on.
Bir bu arada daha Triss'i tek başına bıraktığınızda Berthold ve Enis'i bırakmayı seçiyor. Bunu nereden anlıyoruz? Yalı Çapkını'na gittiğinizde Olivier hala yaşıyor oluyor. Bazılarınız şunu diyebilir. Denemiş ama başaramamış. Ben bıraktığından bayağı eminim. Çünkü beraber onları kurtarmaya gittiğimizde Hancı Olivier'i kurtarmak için zamanında yetişemiyorduk. Olivier yaşadığına göre direkt Yalı Çapkını'na gitmiş. Bu ilginç çünkü şu konuşmanın başında diğerlerini bırakıp kendisini kurtarmasını söylediğimde Lambert'ı ve Vesemir'i falan bırakıp gider miydin diyor haklı olarak. Ama sonra kendisi tek kalınca diğerlerini bırakmayı seçiyor. İlginç. Moritz, Maskeli Balo'da tanıştığımız ve çoğunuzun geçelim şu herifi diye sahneye atladığınız büyücü. Kovira kaçışı kendisi değil de Triss yönettiği için kaçışa katılmayıp salak gibi yakalanan büyücü. Novigrad'da bu noktadan sık sık geçerseniz bu arkadaşın parça parça yakılmaya doğru gittiğini görebilirsiniz. Şimdi burada tuhaf olan şu. Bu adamın başına parça parça geldiğini gördüğünüz şey etkileşime geçebileceğiniz bir şey gibi durmuyor. Sanki diğer dünyadaki NPC'ler ne yapıyorsa o da aynısı gibi duruyor. Ama yanlarında kılıç çekerseniz adamı kurtarabiliyorsunuz.
I know you. Ritz Tiefenthal, right? Triss's friend. Didn't see the slightest reason to flee Novigrad.
The same. Just singed. I thank you, Witcher. And I appreciate I was wrong.
Next time, just wail. Call for help. Don't point me out. Try to damn me too. Go on, get out of here before any guards show.
Son. Hiçbir yerde yazmadığım için burada kanal hakkında konuşmak istiyorum. Yakın bir zamanda kanal 1000 aboneye geçti. Öncelikle abone olarak veya herhangi bir şekilde destek olan herkese teşekkür ederim. Yani 1000 abone belki yolun başlangıcı bile değil. Ya hiçbir şey olabilir. Ama yine de 1000 tane kişinin sizi takip etmesi, abone olması güzel bir duygu. Bunu bırakıp ileriye bakarsak emin olmamakla beraber bir sonraki video Cyberpunk Phantom Liberty ile alakalı olacak. Bunu videoyu editlerken ekliyorum. Bu video çıktığında 2.0 güncellemesi çoktan çıkmış olacak. DLC de 26'sında çıkacak. Bilginize. Ben daha çok Witcher üzerine bir kanal olarak siz izleyicilerin Cyberpunk hakkındaki düşüncelerini merak ediyorum. Oyunla aranız nasıl? Oynadınız mı? Hoşunuza gidiyor mu? Falan filan. Ya da oyunla alakalı bir detay videosu görmek ister misiniz? Bu konuya da burada nokta koyuyorum ve videoyu bitiriyorum. Eğer bu noktaya kadar izlediyseniz teşekkürler. Görüşürüz.